Merhaba sevgili Kurt-Ar takipçileri. Bugün 10 Nisan Pazar, saatlerimiz gece 02.02. Şu anda Ankara AFAD Arama Kurtarma Birlik Müdürlüğü'ndeyiz. Oranın enkaz alanına geldik. Bildiğiniz üzere bir arama kurtarma ekibimiz var. Şu anda AFAD'la akredite olma sürecindeyiz. Bunun için tatbikatlarımız devam ediyor.
Alanda çalışacak ekipler orada çalışacak ekipler araç ve römorkla ondan sonra diğer tarafa geçecek. Tam burada dururken bir taraftan da enkazda çalışmaya devam ediyor. Herkes iki tarafta da
Duyan var mı? Duyan varsa ses versin.
Seslensin. Beni duyuyor musun? Konuşabilirsiniz, taramaya devam edin.
Hocam size bir bakalım. Yan vinci cebimizden çıkartıyoruz. İtfaiyeci kim var burada?
Arkadaşlar
Gördüğünüz gibi gece gündüz demeden tatbikatlarımızı yapmaya devam ediyoruz. Ama bugün asıl size başka bir şey göstermek istiyorum. Çünkü çok heyecanlıyız. Ve bir bağışçımız sayesinde artık bir römorkumuz var. Arama kurtarma römorkumuz var. Biliyorsunuz arama kurtarma işi çok fazla ekipman gerektiren, bizim yanımızda çok fazla ekipman taşımamız gereken bir iş. Bunun için normalde bir arama kurtarma aracı yapmak gerekiyor ama araç işte gerek şu an hele bugünlerde yakıt maliyeti olsun, bir yandan aracı bir yerden bir yere götürmek için bir şoför lazım olması vesaire vesaire derken römorkun daha mantıklı olduğuna karar verdik ve bu canavarı yaptık. Tamamen projesi, çizimi, her şey gönüllülerimiz tarafından yapıldı. Yapım aşamasında elimizden gelen desteği verdik işçi arkadaşlarımıza, onları darladık ve sonunda römorkumuza kavuşmuş olduk. Şimdi size şöyle hızlıca bir göstermek istiyorum. Römorkumuz aslında iki taraftan oluşuyor. Buradan kilitlerini açalım. Bu taraf bizim kurtarma malzemelerimizin olduğu kısım. Kırıcılarımız, delicilerimiz, jeneratörümüz, alt tarafta hiltimiz. Bu tarafa bunları koyuyoruz. Şurada çekmecelerimiz var. Jeneratörü direkt burada çalıştırabiliyoruz. Bu müthiş bir artı bizim için.
Burada depolamak için bir sürü alanımız var. Daha hala aslında kafamızda birkaç şey var daha tamamlayamadığımız ama bugün ilk defa tatbikatta fiilen kullanmış olduk. Yani siftahını yapmış olduk. Bakalım daha malzemelerimiz geldikçe biz de onları aralara dolduracağız. Daha yerimiz çok fazla. Şöyle gelelim. Sadece bu taraf değil, aynı zamanda alt alanı da bir depolama için kullanabiliyoruz. Aşağı tarafta aydınlatma ürünlerimiz var. Çok güçlü LED projektörler bunlar. Çalışma sahasını aydınlatmak için. Bu tarafa gelirsek, şurayı açacak olursak eğer, hatta önce şurayı açalım ışığı görmek adına. Bu tarafta daha çok kişisel ekipmanlar, montlarımız, kış olduğu için montları içinde tutuyoruz. Baretlerimiz, gaz maskelerimiz, aşağı tarafta çadırlar, kişisel çadırlar, yönetim çadırı, dizlikler, uyku tulumları, her şey çok güzel bir şekilde sığdı buraya. Tabii ki yangın tüpü olmazsa olmazlarımızdan. Arka tarafta daha görmediğiniz eşyaların arka tarafında kalan küreklerimiz. Dediğim gibi az önce de söylemiştim. Alt alanı da aynı şekilde depolama için kullanabiliyoruz. Sedyelerimiz ve daha birçok boş alanla birlikte burada bizlere hizmet edecek bundan sonra. En başta söylemiştim. Aksaraylı bir bağışçımız Aksaraylı arkadaşlarıyla birlikte bu römorkun maliyetini tamamen üstlenmiş oldular. Kurt-Ar Uluslararası İnsani Yardım Derneği olarak onlara çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten bu römork bundan sonra bizim nereye gidersek gidelim yanımızda olacak. Çok teşekkür ederiz. Allah razı olsun. Eğer siz de Kurt-Ar Arama Kurtarma ekibine, arama kurtarma birimine destek olmak isterseniz sosyal medya hesaplarımızdan ya da WhatsApp hattımızdan bizlere ulaşabilirsiniz.